Yine bir köklü sayı özelliklere dayalı bir köklü sayımız. Şimdi şuraya bakın. Bir köklü sayı vermiş. iki yüz kırk üç. Burası beşinci kuvvet demiş. Burası karesi bölü üç üzeri eksi iki demiş. Yani bu sorular basit özellikli sorulardır. Sizin sınavınıza, sınav sorularınıza hitap eden sorular olabilir. Dikkatlice dinlemeniz gerekir sevgili öğrenci arkadaşlar. Şuradaki iki yüz kırk üçü arkadaşlar bu tür sorularda kökten önce kurtarmak için bu içerideki sayıyı üslü sayıya çevirmek lazım. Yani neyin kuvvetleridir? Şurada iki yüz kırk üç arkadaşlar asal çarpanlara ayırma sistemi ile gidebilirsiniz burada. iki yüz kırk üç bakıyorum ikiye bölünmüyor. üçe bölerseniz seksen bir. Buradan üçe bölerseniz yirmi yedi. Buradan üçe bölerseniz dokuz. Buradan üçe bölerseniz üç. üçe bölerseniz bir. Burada dikkat edin. Şurası bir, iki, üç, dört, beş tane üç. Bunları yan yana çarpım olarak gösterirsek böyle gösteriyoruz. Demek ki şöyle yapabiliriz. Burası beş ise, burası üç üzeri beş ise karesi var. Bölü üç üzeri eksi iki var. Şu şunu götürür. Hemen o zaman burada ne kaldı? Parantezin içinde karekök kalktı arkadaşlar. Şurası üç kaldı. Karesi kaldı bölü üç. Eksi ikisi bu da yukarıya çıkınca şurası da üçün karesi çarpı şuradaki sayı yukarı çıkınca buradaki işaret artı olur. Burası üç üzeri dört olur. dört tane üçün çarpımı da seksen bir eder. Yani cevabımız seksen bir olacak. Şıklara bakalım. Edirne'de gözüküyor.